Kalça hastalıklarının tanısının konabilmesi için öncelikle hastanın hikayesinin alınması şarttır. Yavaş başlayan, yıllar içerisinde şiddeti arttıran ağrılar kronik hastalıkları yani müzmin hastalıkları anlatabildiği gibi şiddetli başlayan akut hastalıklar daha kesin enfeksiyon gibi veyahut da tümörel hadiseler gibi hastalıkları belirler. Onun için hastadan alınacak hikaye çok önemlidir. Bunun dışında kalça ekleminin muayene edilmesi, klinik olarak muayene edilmesi, hastanın yürütülmesi, yürürken yürüyüş bozukluklarının gözlenmesi gerekir. Daha sonra daha ileri tetkik için röntgen kontrolü gerekir. Röntgende eğer yeterli görüntü alınamazsa, tanı konusunda şüpheye düşülürse o zaman MR denen tanı yöntemlerinden de yararlanmak gerekir.